Nike, "Just Do It" dediğinde içimizde bir kıvılcım yanıyor. Cesaret, bireysel güç kazanma hissi. Resmen hadi yap, başarabilirsin diye dürtüyor bizi. Adidas, "Impossible is nothing" dediğinde ise bambaşka bir enerji geliyor. Takım ruhu, yan yana durma hissi, birlikte her şey mümkün mesajı veriyor. Aynı ürün kategorisi, aynı sektör ama farklı iki slogan, iki farklı dünya. İşte algı böyle çalışıyor. E alt tarafı bir slogan demeyin. Aslında seni harekete geçiren markanın ürününden çok söylediği şey ve o sözü nasıl konumlandırdığı. Bir gün kendi markanı kurmak istersen ilk adımın hep aynı. Markanı nasıl konumlandıracağını belirlemek. Bu, attığın her adımın yönünü belirleyen pusulandır. Çünkü doğru konum bir markayı sadece görünür yapmaz, akıllarda kalıcı yapar. Geri kalan tüm stratejiler, içerik, reklam, tasarım, iletişim dili bu temel üzerine inşa olur. O yüzden markanın hikayesini nereye oturtturduğun çok önemli. Doğru yer, doğru yankıyı getirir. Gerisi de zaten çorap söküğü gibi gelir.